Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce göstermiştim on iki tane yavru. iki tane daha büyüdü. Şu Arap takkallar sonradan ilave ettim. Evet, hepsini alıştırdım. Bir bunun kardeşi tezdi bugün. Eğer o da gelirse on dört tane yavru alıştırmış olacağız. Yavrular çok hevesli, güzel uçuyorlar. Buraya da adapte oldular. iki üç gündür kaldırıyorum. Böyle bir kere uçuruyorum. Fazla sıkıştırmadan. Hemen altına damızlıklardan koyuyorum şunun gibi. Şu beyaz takkalı gibi. Hemen indiriyorum. Şu Arap takkalı da var üç tane. Başlamasınlar. Çünkü bu mevsimde atmaca hepsini topluyor. E, amacım sadece bunları havaya vermek. Hani vakit geçmeden, hantallaşmadan, e, tüye girmeden uçmayı öğrensinler. E, Eylül'den sonra, Eylül ayında atmacalar gittikten sonra bu doğanlar, gökdoğanlar, bunları tekrar uçururuz, bakarız, netice alırız. En azından yem etmeyiz. Çünkü zahmetli bir iş. Ee, bir de güzel güzel büyütüyoruz. Yazık olmasın hayvanlara. Yani al ye diyorsun resmen. Hiç gerek yok. Alttan büyüyenler var. Uçmalık olan iki yavrum daha var. Pardon, üç yavru. Büyüyenler var. Yeni eşlemelerim var. Onlardan çıkacak yavrular var. Nasipse artık sonbaharda bunların hepsini uçururuz. Bakarız. Bu mevsimde fazla üstüne gitmenin anlamı yok. Facebook'ta falan görüyorum. Millet e, gittiğimiz ortamlarda da oynayan kuş konuşan yok. Atmaca şöyle aldı, böyle aldı. Herkes bunu konuşuyor. Kimi on tane, kimi on beş tane, kimi yedi sekiz tane kaptıranlar var. Hiç gerek yok. Fazla bu mevsimde. Teke düşmüş hazırın yoksa, hani bir sene öncenin e, öncesinin yavrusu falan yoksa uçurmanın da bir mantığı yok. Geliyor alıyor yani. Ankara bayağı bu işte muzdarip. Herkes sorunlar yaşıyor. Evet arkadaşlar, bir de yeni eşlemeleri göstereyim. Bakalım onlardan nasıl yavrular çıkacak. Evet arkadaşlar, bunlar benim uzun giden dediğim kuşlar. Bu da orijinal dişisi. Ee, boz dumanlıyla bir Arap yavru vermiş.
Evet, şu şekilde. Bir çift de yumurtası var. O uçan yavruların içinde de o takka perçem gibi bir yavruyla bir Arap yavru da bunların. Bunlar benim kümesin zirvesi. Ya bunlardan e, kırıyorum kuşları genelde. Bunları öyle kimseye de vermiyorum. Bunlar bana özel olan kuşlar. E, kırmasını bile vermiyorum yani, öyle söyleyeyim. Kolay kolay. Ha, sevdiğim biri olursa veririm. Bunlardan bu terasa geldiğimde bayağı vardı. Bir on bir tane kadar vardı. Ama bu terasta hepsi öldü. Bunun, bu kuşun, bu erkeğin altı tane oğlu öldü ya. Sırf bu erkeğin altı oğlu öldü. Bunları çoğaltacağım. iki dört oldu. iki de çıkarsa altı tane yeterli. Sonra öbür dişisine vuracağım. Bir tane daha bunlardan var dişi. Ondan da iki üç çift alıp sağlam almamız lazım. Çünkü bunlar güzel çalışan, güzel oynayan, bol seferli kuşlar. Kırınca da aynı özellikleri veriyor. Elimizde bulunması lazım. Takımı da yeni eşledim. Bu da sarı boncuklu erkek. Sarı boncuklu erkek de Arap erkek. Ee, çok güzel yavrularını uçurdum bu kuşun. Kendisi de iki üç sezon görev yaptı. Yerde uçurmuştum bunu. Bu dişi de yavru da kanat ekesinde oynadı. Kırma bir dişi. Bol taklalı güzel bir dişi. Yani bunların yavrularının olacağına inanıyorum. Bunun annesi boz dumanlı bir dişi. Babası da dumanlı takkalı benim erkek. Bakalım nasıl yavru verecekler. Bu erkek de işte yukarıdaki daha demin gösterdiğim sarı boncuklunun oğlu. Ee, bunun annesi de e, uzun gidenlerde. Bu da bayağı bol seferli bir hayvandı. Ekelikte de güzel görev yaptı. Yüksek uçumlu, çok dayanıklı bir kuş. Bu Arap dişi, takkalı dişi videoları var zaten. Facebook'ta da var. YouTube'da da var. Eke oynayan dişi. Bunları böyle bir takım yaptım. Geçen sene bu dişinin üç yavrusunu aldı. Kışın. Yani işte ikisini burada terasta uçurdum. Videoları var. Arap takkalı yavru diye. Ee, birini bahçeye götürdüm. Kupaya uçurmak için. O gün iyi bir günü değildi. on dört tane yaptı. Bir on dört on beş tane de geçersiz seferi vardı. Bakalım bu erkekler nasıl olacak. Yani yavru erkekti. Dişi olsaydı bayağı iş yapardı ama şansımıza son yavru tek çıktı. O da erkek çıktı. Kupada ancak o kadar yapabildi.
Bunlardan iki üç takım aldım. Atmaca sağ olsun ikisini aldı. Biri aşağı düştü, kayboldu. Şimdi yine tek yavru, bu sefer tek çıkarmışlar. Güzel bir yavru vermiş. Arap kemer takla. Tek ak kuyruklu. Yavruyu göstermiyorlar. Kıskanıyorlar. Bu son yavrular. Bunları ayıracağım. Evet, bunları da bunlardan bir çift takkalı yavru çıktı. Bir tanesi dışarıdaydı. Ee, kardeşinin biri tezdi dediğim kuşun anne babası bunlar. Ee, bu sefer tek yavru çıkarmışlar. Yumurtanın biri cılk çıkmış. Bunlardan bir takım daha alacağım. Yani ben bir kuşa not vermek için en az üç çift yavru alırım arkadaşlar. Hani siz de öyle yapın. Yani bir takımdan iki takımdan belli olmaz kuşlar. Evet, bunları da yeni bir takım eşleştirdim. Bunlar benim kırganadın soyu. Kırganat dişim vardı. Daha önce videolarımı takip edenler bilir. Onun kızı bu. Bu da torunu. Farklı erkeklerden gelme, kanallardan gelme erkeklerden çıkma bunlar. İşte bunlar bize kaldı. Bunlar ilk defa birbirine vuruyorum. Bu erkeğin çok yavrusu uçtu. Çok da güzel oynadılar. Böyle antika bir erkek çok güzel oynadı. Bunun annesi de Arap takkalıydı. Güzel bir dişiydi. Bakalım nasıl yavru verecekler. Evet, bunlar da böyle bir çift yavrusu büyüdü. Evet, pardon. Bunlar yeni büyüyor. Bir tane tek büyüdü. Bir çift de yumurtası var. Bu gök dişi göklerle kırma. Babası üstteki o uzun gidenlerden olan erkek bu. Bu dişinin babası. Bu dişi çok güzel oynadı. Çok güzel oynayan bir dişi. Bu Arap perçemli de kırganat dişinin soyundan gelme. Şey erkek. Ee, kırganat dişinin kardeşinin yavrusu. Evet, kardeşinin yavrusu. Bayağı yaşlı bir kuş bu. Bakalım. Bir tek yavru uçuyor. Evet, bunların ilk yumurtaları boş çıkmıştı. İkinci yumurtayı bir boz dumanlı perçemli, bir dumanlı perçemli verdiler. Bayağı güzel bir yavrular. Kemersiz bir boz dumanlı.
Evet, yine sirik kemerli bir dumanlı perçemli. Baba da perçemli, anne de. Anne benim Araplardan. Bu benim bir arkadaşın kuşu. Ee, onun hediyesi, kuşçuluğu bıraktı. Bakalım, bir çalışma yaptık. Nasıl çıkacak? Kuşun soyundan çok e, kupaları falan var bu kuşların. Bayağı bir kupası var yani. Nevşehir'de. Evet arkadaşlar, Arap Takkal'dan haber yok. Saat sekiz oldu. Hiç görünmedi bile. Dişleri çıkardım. Bunlar boşta olan dişler. Biraz yem attım. Şu dumanlı kirli yavru var, uçacak. Havaya verilecek. Şu Arap yavru var. Yanındaki. Ondan sonra bir tane daha dumanlı kirli olacak. Ha, o da şu. iki, üç. Üç tane yavru var. Şu Arap takkalı. Daha deminki yavruların içinde olan yavru. Benim kuşlarda ekseriyen erkek yavru alınıyor. Yani erkek veriyor yavruyu. O yüzden dişi sayısı az. Erkek sayısı fazla. Bu seneki yavrularda ama dişi fazla. Ee, erkek daha az. İnşallah bir çift daha fazladan dişi çıkar da eşitleriz. otuz tane falan dişi var. altmış tane falan da erkek var. Erkek sayımı fazla. Bunlar da hep yaşını almış kuşlar. Hepsi dört, beş, altı, yedi yaşları böyle. sekiz, dokuz olanlar var. Biraz sonra da erkekleri açacağım. Bu sene şu harpi dişinin yavrusunu aldım. Şu ak kuyruk olanı. Çok güzel yavrular verdi. Bir yanar döner ak kuyrukla. Bir tane Arap yavru.
Bunun bir tane daha kızı var burada. Bahçede uçurduydum takkalı. Aha şu. Şimdi tüye girmiş. Kuyruğu falan atmış. Güzel yavru veriyor. O da uzun gidenlerden. Orijinali o. Bunlar da sefer sayısı çok fazla oluyor. Ekelikte otuza yakın sefer yapıyor. otuz otuz beş. yirmi beşten otuz beş arasında rahat çıkarırlar. Yani iyi gününde olsun kırkta yapıyorlar. Yavruluğunu da zaten saymakla bitiremezsin. Bıkarsın yani saymaya.